Hadi ben hazırım, gel başlayalım. üç, iki, bir.
Bak gördün mü gene oldu. Şu parmağımı şöyle yapınca çıkılıyor. Sen
En güzel soru. Ne çekeceğiz, ne çekeceğiz? Ne çekiyoruz?
bilmem ne çekelim, sen de üstünden.
Hı? Niye? Ben o kadar giyindim ya bunun için.
Ben şey diyorsun.
Evet. Hanımcığım, ne zaman çektik en son?
Beycim. Aylar oluyor. Yıl oldu mu?
Neler? Ha?
Yıl oldu mu?
Yıl oldu ya.
Yıl olmuştur.
Aha merhaba. <laughs> Siz de oradaymışsınız. Çok komikti. Ee, neler yaptık ya? En son o zaman da
İşte sıkıntıdan patladık böyle esprilerin bini bin para. Sabahtan akşama. <laughs>
bugün kaçıncı gün? Evde kaldığımızın birinci ay...
Yedinci gün.
Bir, bir hafta olmuş daha. Birinci haftası. Elim ayağım titriyor.
Sporsuzluktan mı?
Evet.
Ki yapıyorsun.
Yani. Kürek almayla
<laughs> Dünkü muhabbetimiz.
imtihanım. Ağırlık plakası.
Neden almadın kürek? Yerini ko belli, belirledik.
O adam, o, o adam ama şeydi. O adam fake'ti.
Fake miydi?
Yani o adamda bir problem vardı. O kadar ucuz olamaz. Kürek bin euro. Bak kürek bin euro. Adamın sattığı fiyat üç yüz elli euro.
Kaçırılmayacak fırsat.
Ee, düzeltiyorum dört yüz elli euro.
Şahane.
Yani yüzde elliden fazla fark, o işte bir problem var.
Hmm.
Kendimizi eylemeye çalışıyoruz işte. Neden küreye ihtiyacımız olduğunu bulmaya çalışıyoruz.
Olsa iyi olurdu, iki yapardık.
Onu alacağım ya. Yani yakındır. Şimdi Sonya'ya söyledim. Sonya indirim bakacak. Bir yüzde yirmi falan bir yerden gelirse haftaya küreğimiz var. Atlarsın arkama. <laughs> Ver elini. Tatlış tatlış.
Vltava.
Tatlış tatlış bak.
Vltava'da gider geliriz.
Şu, şu cama doğru şey yapacağım ucunu. <laughs> Öyle tatlı tatlı.
Televizyonda bir nehir açarsın.
Oh güzel olur.
Bir okyanus.
O zaman iki tane alayım, yan yana gideriz.
Tamam olur.
İyi.
Televizyonu da koyalım.
Ne yapıyorsun hanım?
İyiyim bey, sen nasılsın?
İyi ne olsun ya, işte oturuyoruz öyle.
İyiyim.
Çoluk çocuk takılıyoruz.
İyi çok şükür.
Aha. Nasıl geçiyor corona? Evde oturmak sıkıntılı mı? Ben seni çok iyi anladım. Yani buraya geldiğin zaman evde otururken zaman geçmiyor ya. Zaman geçmiyor. Ne yapıyorsunuz siz?
Ben ben alışkınım. Benim alışık olmadığım bir şey değil. Sadece şuradan biraz gol yedim. En azından evden dışarı çıkıyordum. Yoga derslerim vardı. İnsan yüzü <laughs> görüyordum. Hani bir sohbet muhabbet oluyordu. Hani bir koşuşturma oluyordu en azından dersler arasında. Şimdi onlar da gitti. Ama genel olarak ilk Prag'a geldiğimiz bir sene böyleydi benim hayatım. Beni şimdi anladın.
Evet ya.
Kolay değil.
Yalnız herkesin bunu da bu krizi fırsata çevirmeye çalışması.
Yani mantıklı bence. Yapılacak, yapılacaktır. İyi oldu. İyidir. Ne kadar sürer bilmiyorum ama bence iyi oldu.
Neler yapıyorsun şimdi can sıkıntısında? Benim gördüğüm harici.
Aslında her zaman yaptığım şeyleri yapıyorum.
Yoga çok yap- yapmıyorsun. Kısa bir pratiklik.
Ama onun şey yani yapıyorum.
Hı hı.
Kendi pratiğimi, kendi pratiğimi yap, pratiğimi, kendi pratiğimi yapıyorum.
Yaptığın kadar yoga yapıyorsun. Proteinini yapıyorsun. Şu kitabı göster. O kitabı kurcalıyorsun.
Kitabı okuyorum.
O değil. O değil. Diğerini göster.
Ha, bu kitabı. Bu kitabı kurcalıyorum her gün ne yapsam ne pişirsem diye. İşte bayağı yemek bakıyorum. Çünkü yani evde kaldığında gerçekten en büyük sorunlardan biri yemek bence. Yemek yeme isteği.
Hayvan gibi acıkıyorum ben. Ben dev yiyesim var. Yani sürekli hanıma şöyleyim. Hanım pizza söyleyeyim. Hanım donat söyleyeyim. Hanım burger söyleyeyim. Hanım da şu şekil. Bey dışarıda virüs var bak yapma etme.
Evet, bir süre daha dışarıda yemeyelim.
Bir süre daha yemeyelim. Bir hafta oldu hanım, bir hafta. Sürekli aynı şeyleri yiyorum ben.
Ama işte elimden geldiğince, elimizden geldiğince çeşitlilik sağlamaya çalışıyoruz. Bak biskoti yiyorsun ne güzel.
Evet.
Bir biskoti yaptık sonuçta.
Çok zormuştu.
Kolay değil.
Ya meditasyon yapmaya doğru gidiyorum artık.
Olacak o iş bugün. Üç tane.
Üç mü? Alıştıra alıştıra canını yediğim.
on dakika, on dakika, on dakika.
Hay. For time değil.
For time. Başladım mı bitecek on dakika.
Emrep diyorsun.
E, aynen. Başka sen anladın. Bu hayat sana yenilik. Sen ne değişik geldi senin için hayatta?
Ya biz de zaten yaklaşık bir haftadır falan home office'iz.
Neyde zorlandın?
Ama ben home office'e zaten alışkındım da yani onun disiplini zor. Yani kendini e, çünkü normalde evden çıkıyorsun.
Neden zor?
Yani işe gidiyorum mentalitesinde işe gidiyorsun. Ondan sonra orada oturuyorsun. sekiz saat dokuz saat mesaini doldurup sonra işleri kapatıp işte daha sonra ne yapacaksan onu yapıyorsun. Ama yani evdeyken dur ya bir yarım saatte şuna bakayım. Dur ya bir on beş dakikada buna bakayım. Aa abi bakmışsın saat on buçuk on bir. E, yemek vakti geldi, yemek yiyeyim. Sonra yemek yedin, e, bir ufak da bir kahve yapayım. E, hadi kahve yaptın. E, iş. Ya da işin hani bittiği zaman belli değil. Sporu ne zaman yapacağın hani düzenli bir hayatın olması home office yaparken çok zor. Çok zor değil de zor yani, ona da alışırsın.
Yani gördüğüm kadarıyla bir düzensiz görmedim ben seni o kadar sen çalışırken.
Ama ben alışkınım işte daha önce hani ben bunu genel olarak söyledim. Benim yaşadığımda ben zaten daha önce home office çalışmışlığım var.
Hmm.
altı ay yedi ay home office çalışmışlığım var başka yerlerde. Ama yani onun yani mesela şey vardı yanlış hatırlamıyorsam. Hani pijamalarınla iş yapma.
İşte.
Üstünü değiştir işe gidiyormuş gibi. Ondan sonra hani o kafaya gir. Ondan sonra yap. Üstünü bir daha değiştir. Ondan sonra ne yapıyorsan yap gibi.
Evet. O, o çok önemli bence.
Mesela o, o çok önemli.
Yani gene rahat bir şey giy ama değiştir o kalktığın, yataktan kalktığın şeyle gün geçirmek seni aşağıya çekiyor bence de birazcık.
Peki sence ne olacak bu corona?
Yani böyle gidecek.
Ama ne kadar gidecek?
Valla en az iki haftası var gibi ya.
Sen çok iyimser konuştun.
Yani en azından karantina döneminin. Bunu daha fazla uzatmazlar. O kadar iş yeri var. Küçük esnaf var. Yani en basitten bizim yoga stüdyosu falan ne olacak?
Şu an bütün spor salonları geçen haftadan itibaren, geçen ee, bugün ayın yirmi üçü mü ne? Ya yirmi dört on yedi.
yirmi dördü salı.
on yedisinden itibaren tüm spor salonları komple kapatıldı. Tüm işte restoran ıvır zıvır bilmem ne komple kapatıldı. Sadece işte dışarı delivery veriyorlar. Ee, yani çok sert önlemler aldı Çekler ve ölü yok şu an. Ya bence bundan dolayı da ölü yok. Ya da nüfus bunların da yaşlı. Bunlarda niye ölü yok? Garip yani, ben anlamadım. Şu an Türkiye'nin yani sıralamaya bakınca Türkiye ile Çek alt alta. Türk, Çek Cumhuriyeti bir üstte etkilenenler sırasında, infected people sırasında. Benim Türkçe komple patlat, kaldırat. Ee, Türkiye ikinci, Türkiye'de belli bir miktar kayıp, kayıp var. Ama bu adamlar çok sistemli gittiler ya.
Evet, başından sonuna. Nettiler. Yani bir karar verdiler, uyguladılar ama insanlar da uyguluyor kuralları. Yani evet, bir iki tane var işte hala dışarıda maske takmadan ge- geç- gezen. Ama onun dışında hani bir şey yapılacaksa herkes yapıyor yani daha farkındalar. Ama bunlar da panik oldular.
Uuu.
Bütün marketler talan edildi mi edildi. Daha biz ne olduğunu anlamadan daha böyle bir konusu çıktı. İnsanlar bütün her şeyi boşalttılar. Yok makarnalar reyonları boşaldı.
Bizim yani tam bir on beş Temmuz paniği yaşandı burada.
Tuvalet kağıdı. Fenaydı ya. Ben ne olduğunu anlamadım daha ne oluyor ya falan diyordum böyle. İnsanlar her şeylerin içinden geçtiler.
Biz de bir korktuk ama ya bir. O paniğe az kaldı, hani sağduyumuzu kaybediyorduk, böyle bir direkten döndük bence orada.
Ya o sürü, sürü psikolojisinden insanlar bunu niye yapıyor diye sorguladığın için ama hani hiç ben yeltenmedim bile gideyim marketten.
Ben söyledim de sen <laughs> çok oralı olmadın.
Aynen ben hiç oralı olmadım açıkçası yani. Onur bir dedi acaba sen mi gitsen alsan mı diye de yani.
Ama söylediğim şey yulafla pirinç mi alsan? Yani başka da bir şey değil. Niye?
Yani hani
Çünkü yulafla sabah yiyeceğiz. Pirinci de ben yiyorum.
yani hani çok mantıklı gelmedi. Zaten var işte bir şeylerimiz. Her zaman olduğu kadar günlük hayat içerisinde.
Ve zaten adamlar bas bas bağırarak marketleri kapatmayacağız, marketleri kapatmayacağız dediler. Ama insanlar sanırım şu marketlerin dolabilme potansiyelinden, yani dolmamasından mı korktular? O yüzden mi boşalttılar?
Ha, reyonların dolmamasını diyorsun.
Reyonların yenilenmemesinden mi korktular? Hiçbir fikrim yok.
Yani koli koli bira var mesela buranın bilinci.
Hiç öyle bir sorun olmadı. Ya evet.
Tuvalet kağıdı yok, bira var.
Evet, yumurta reyonu boş ama böyle şey, biraların olduğu yer taşmış durumda. O kadar kasa kasa bira satıyorlar. Evet. İçmeyi seviyorlar.
İçmeyince zaten şaşırıyorlar. İçme nasıl yani? Soda mı? Bunlar garip.
Bir pivuçku verelim bari, pivuçku verelim.
Garip insanlar. Minnoklu.
Minnok bira verelim.
Peki evde kalanlara e, akıl sağlığını kaybetmemeleri için bir önerin var mı canım?
Ya vallahi bugüne kadar biriktirilmiş bir sürü şey vardır bence. Hani şunu da yapayım, şunu da yapayım, şunu da yapsam, vaktim olsa da bunu yapsam dedikleri. Bence onları bir böyle yazıp <laughs> önem sırasına göre sağ baştan hani o zaman değerlendirebilir ama onun dışında ben boya kalemlerimi çıkarttım. Arada resim yapıyorum. <laughs> Ondan sonra kitabımı okuyorum. İşte ders böyle yoga ile ilgili şeyleri okuyorum. İşte biraz astroloji bakıyorum, hobilerim neler varsa. Biraz daha böyle detaylı detaylı her şeyin içine giriyorum. Ama hala mesela bu bir hafta oldu benim kendimde gözlemlediğim. Yani benim de böyle yapacağım dediğim bir liste vardı. Ay şunu da yaparım vaktim daha çok olunca dediğim. Daha mesela onlara başlamadım. Mesela hala bir tişörtün üzerine baykuş dikeceğim. Hala dikmedim mesela. Hani o kadar da boş vakit. Hani her şeyi de bir anda yapmaya çalışınca da o o kadar da boş vakit olmuyor gibi.
Ya işte onları yazmak bence en büyük şey yazmak. Hani bir yere, bir tahtaya, bir şeye, bir kağıt parçası üzerine yazıp onları oradan takip etmek ve hani to do list gibi onları hani şu güne planlıyorum, bu güne planlıyorum diye ama çok da baskı olmayacak şekilde
Evet. Unutuyorsun yoksa. Hmm.
faydalı olabilir onu yapmak.
Evet.
Çünkü dediğin gibi o çok güzel bir örnek, öneri. Yapmadığın, bu zamana kadar ertelediğin her şey için önünde çok büyük bir zaman var çünkü.
Yani o yüzden ben mesela ilk bu kitabı çıkardım. Gördüğün gibi <laughs> bin beş yüzden <laughs> fazla sayfası var ve senelerdir bekliyor.
Bence kerpiç gibi.
Hep araya böyle başka kitaplar girmişti. Şimdi ilk işim o kitabı elime almak oldu mesela. Tamam dedim, bunun zamanı şimdi yani. Bu kitap şimdi okunur. Bir de konu olarak biraz da ağır bir kitap o yüzden. Sen?
Yani yeni bir alışkanlık edinmek için bence çok şey tam zamanı gibi geliyor bana.
Evet, yapabilirsin. Yeni bir şeye kafayı takabilirsin.
Yani tam böyle bir değişiklik tam seni aslında eve böyle e, Tık tıkları değil de biraz daha kendine dönebileceğin bir zaman oluyor aslında bu. Hani neler istediğini, hayatında nereye gittiğini çok daha net görebilece- görebileceğin, daha net tahlil edebileceğin bir zaman olabilir bu.
Evet, doğru. Ya bir de şöyle bir şey oldu. Herkes kendi e, hobisini ya da kendi mesleğini e, canlı yayınlarla sana sunmaya başladığı için ben geçen bir canlı yayın açtım. Mesela dans vardı. Dans öğretiyordu.
Çok güzel ya.
Ama çok güzeldi bence yani en az bir on beş dakika yaptım. Hani on beş dakikanın sonunda tamam aldım ben alacağımı dedim hani yetti ama hani bence farklı bir şeydi. Ay çok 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 fazla.
Yapılabilir yani bu.
Kim bilir neler var. Resim öğreten vardır. Ne bileyim belki bir şey çalmayı öğreten bile vardır yani. Denk gelirsen, araştırırsan, takip ettiğin şeye göre değişir tabii ki de.
Niye olmasın ki? Ve bu normal dışarı çıkıp insanların alışveriş ya da sosyal alışkanlıklarını çok değiştirecek bir süreç olacak bence. Çünkü herkes dışarıdan bir şeyler alıyordu. Şimdi biraz daha online'a dönmek zorunda kalacak herkes. Bir şeylerin alışveriş sırasında.
Evet.
Çünkü kargo şirketleri vesairesi hala çalışıyor. Sen bir şey aldığın zaman evine getirmeleri daha kolay. Dışarıdan yemek yemek isteyen insanların sipariş verip getirmeleri daha kolay. Bence tüm dünyadaki alışkanlıklar burada bir kırılacak gibi geliyor bana.
Yani evet, belki kullanmayan varsa hala ama online zaten çok tüketilen bir şey olduğunu düşünüyorum ya da ben çok tükettiğim için alışveriş olarak belki olabilir.
Ya belli bir yaşın üstü olabilir belki.
Ama şu dönemde çok çalışıyor mudur kargo şirketleri çok emin de değilim ondan.
Birazcık tabii ertelenme durumları varmış. Yani Amazon mesela yazıyor, diyor ki işte belli bir süre, hani bir iki gün belki delay edebiliriz. Delay etmek. Delay edebiliriz sizin delivery'nizi.
Erteleyebiliriz.
Dolayısıyla yani teslimatınızı birkaç gün erteleyebiliriz diye yazmış adamlar.
Bir de hala şey riski var sonuçta dışarıdan içeriye bir şey alıyorsun. E sonuçta o gene sana bir şey aracılığıyla geliyor. E kargo dediğin şey oradan oraya zaten değen bir şey. Hani onun hijyenini de sağlayamazlar. Ve şu an yani ne yapacağım? Kıyafet almak yapabileceğim en saçma şey olsa gerek yani.
H and M'in gönderdiği gibi H and M Home'la evini yenile.
Evet, çok çok güzel reklam gerçekten.
Sponsorluk yok.
Aynen.
İlginçlik var.
Her zaman maillerde kıyafet gönderen şey bayağı böyle şey üzerine gönderiyor. Ev üzerine gönderiyor ve çok mantıklı. Çünkü ev sana değişiklik isteyeceksin evde.
Basmaya başlayacak.
Aynen.
Kürek satsa alırım. Öyle.
Böyle böyle şeyler.
Kapatırken ne demek istersin? Üç öneri ver insanlara.
Fuh.
Ya da bir tane ver ya.
Sen ver başta da örnek olsun madem fikri attın ortaya. Senin aklındadır.
Bu e, çok aklıma direkt gelen bir şey bu. Aklımda bir şey yok. Bu zaten Barış Özcan söylemişti. Zinciri kırmayın. Bir alışkanlık başlatıyorsanız tam zamanı ve onu ardı ardına yapmaya çalışın. Bence o. E, ertelemeyin. Fikriniz, bir şeyiniz varsa onu hayata geçirmeye çalışın. Yapın yani. Hani ne kaybedersin en fazla? iki gün, üç gün kaybedersin. Üçüncüsü de televizyondan, YouTube'dan bilmem neden birazcık daha uzaklaşıp etrafındakilere birazcık daha dönmeye çalışın. Hani biraz daha insan ilişkilerine dönün. Benim aklıma gelenler bunlar.
Evet. Zaten bir yere kadar artık ben üçüncü günde şey söylediğimi hatırlıyorum. Artık televizyon izlemek istemiyorum. Hani artık ekran karşısına geçip orada oturmak istemiyorum. Çünkü bir yerden sonra o da artık sıkıyor. Hani ekrana bak, ekrana bak. O yüzden kendimize döneceğiz işte. Neler yapmak istiyoruz, neler planladık bu zamana kadar, neleri erteledik. Sen kendinle ilgili neleri erteledin? Yapmak istediklerin, belki arzu ettiklerin ya da böyle yapmaktan çekindiğin her şey. Mesela işte yemek yapmayı sevmiyorsun. Ama şu an hani bir fırsat vermek zorundasın. Çünkü dışarıdan yemek söylemek de artık çok e, mantıklı gelmiyor bana. Çünkü kime güveniyorsun, neye güveniyorsun, nasıl güveniyorsun? Eğer kendini gerçekten koruma altına almak istiyorsan. O yüzden deneyeceksin. Hani bu gerçekten insanlara daha kötü ne olabilir? Hani bir şey yapmak istiyorsan işte tam fırsatı istediğin gibi dene. Her şey elinin altında gibi, en azından ev ortamında. Bence nacizane bunu söyleyebilirim ben de.
Ya konu konuyu açacak. Ben bir şey daha söyleyeceğim. Mesela şey benim çok ilgincime gitti. Bizim spor salonunun sahibi kızın işte spor yapmak istiyorsanız gelin ekipmanlarınızı alın. Hani bu kapalılık durumunda üyeliğinizi iptal etmeyin. Gelin ekipman alın, evinizde yapmaya devam edin. Ya da işte üyemiz değilseniz bile gelin kürekleri, işte skiyörleri, bike'ları falan belli bir ücret karşılığında gelin benden kiralayın.
Hı hı.
Ya bunlar çok güzel şeyler çünkü bu gibi yerler işte spor salonları, kafeler, restoranlar, ufak yerlerden bahsediyorum. Hani zincirlerden değil. Yani aylık gelecek müşterinin e, müşterinin gelmesinden para kazanan ve ona bel bağlayan yerler. Bunlar kira ödüyorlar. Tabii bazı yerlerde hükümetin desteği oluyor, bazı yerlerde başka türlü destekler oluyor, bazı yerlerde olmuyor. Ee, sonuçta bu adamların bir şekilde para kazanması lazım ve bu kapalılık, bu karantina onları çok büyük etkileyecek. Dolayısıyla bu karantina bittiği zaman alışkanlıklarınıza kaldığınız yerden devam etmek istiyorsanız mutlaka bu e, üyesi olduğunuz yerleri bir şekilde desteklemeniz de lazım.
Hı.
Yani maddi manevi bir şekilde onların yanında olduğunuzu, olduğunuzu tabii doğru cümle, e, göstermeniz ve ona göre bir hareket etmeniz lazım diye düşünüyorum ben.
Birlik ve beraberlik işte. Hani ne kadar uzakta olsan da hala empati yapabiliyor olmak. Ve yani dediğin çok doğru. Bu bir süreç, bu bitecek ama bu bittiğinde kimler kalacak, neler değişecek? Hani sen bu evden dışarı çıktığında senin eski alışkanlıkların bekliyor olacak mı? Onlara bakacağız hep birlikte. O da işin eğlenceli tarafı. Göreceğiz.
Yani bir aydan uzun sürerse bu iş çok ilginç yerlere gidebilir.
Bir aydan uzun. Evet, sürmesin.
Bence sürecek. Bence sürecek.
Sürmese iyi.
Yani Mayıs sonuna kadar falan gidecek gibi geliyor bana bu. Çünkü o kadar kolay değil yani, hala dünya kadar etkilenen, infekt olan insan var.
Evet.
Göreceğiz.
Göreceğiz.
Tamam Anacığım. Çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir konuşmaydı.
Ben teşekkür ediyorum.
Bunları yapalım.
Yapalım lütfen. Düzenli olsun bunlar.
Görüşmek üzere. Bir kahve içer miyiz? Ben size bir kahve ısmarlayayım.
Bir sıcak çikolatanı alırım.
E, o zaman ben size hemen şey yapayım.
Teşekkürler.
Ne yapıyorsunuz buradan sonra?
Çok naziksin.
Hemen ısmarlayayım mı? E, anlatırım.